Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda size PyMOL'deki labeling özelliğinin ne işe yaradığını göstereceğim. Ve bu labeling'de neler yapabileceğimizi, nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim aynı zamanda. Hemen fetch deyip 6WQF'lik artık <laughs> klasikleşmiş yapımızı çağırıyoruz. Biraz daha düzgün bir görüntü elde edebilmek için hide waters, yani suları sakla diyoruz. Ve şimdi label, yani işaretleme özelliğini nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Şimdi burada label deyip, yani işaretle deyip residues, yani amino asitleri seçerseniz proteindeki bütün amino asitleri gösterecek. Ama bu genelde bizim kullanmayı tercih ettiğimiz bir şey değil şahsen. Çünkü bu bayağı işi karmaşıklaştırıyor. Tabii bunun da farklı kullanım alanları olabilir. Hani bir genel bakış elde etmek için. Ama dediğim gibi böyle bütün amino asitleri göstermek çok karmaşık, çok karmaşık bütün yapıda. Ama sadece belli bir sekansta, yani belli bir dizindeki amino asitleri göstermek işinize yarayabilir elbette. Ya da bazı amino asitleri göstermek. Onu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim mesela. Şu anda clear, yani temizle dediğim zaman bütün labeling kayboluyor zaten. Bu arada bu amino asitleri farklı şekillerde gösterebilirsiniz. Mesela one letter dediğiniz zaman, yani tek harfli sembollerini gösteriyor. Örneğin biraz daha yaklaştığınız zaman görebileceksiniz. Örneğin A 129, alanin 129 demek tarzı. Bu tek harfli kodlara da internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Direkt amino asitler tek harfli kod yazdığınız zaman karşınıza çıkacaktır. Tekrardan temizleyelim. Farklı işaretleme şekilleri var. Mesela direkt yine buradan da işaretlemeler yapabilirsiniz. Yani sadece oradaki amino asit ismini çıkarabilirsiniz. Mesela böyle sadece sayısı olmadan. Bu da gördüğünüz gibi işi çok karmaşıklaştırıyor. O yüzden belli bir sekans üzerinden gitmek ve bunları göstermek daha iyi olabilir sizin için. Örneğin tekrardan display, yani göster, sekansa tıklıyorum. Ve ben buradaki ilk 10 amino asitin sekansının neler olduğunu görmek istiyorum. Bu sefer de selected, yani select, yani seçimden bu labeling, yani işaretleme işlemini yapabilirsiniz. Örneğin atom adı dediğiniz zaman burada göreceksiniz ki hangi atomun orada olduğunu gösterecek size. İşte hangi atomun nerelerde bulunduğunu gösterecek size. Ya da aynı zamanda bu ilk 10'unu, ilk 10 sekansı göster deyip stick, yani çubuk şeklinde gösterirsek daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum.
Tekrardan labeling yapalım. Gördüğünüz gibi burada NH atomları var, karbon atomları var ve bunların hepsini teker teker böyle incelemek isterseniz görebilirsiniz. Şimdi yapabileceğimiz başka bir labeling'i tekrar temizliyorum. Burada gördüğünüz gibi bir sürü farklı labeling şekilleri var. Yani sadece yine bir harfli kodlamayla yapabilirsiniz bu labeling'i. Ya da chain'leri göstermenizi isteyebilirsiniz. Yani bunu chain A mesela, bunu tüm sekansta kullanmak daha mantıklı. Mesela labeling chain dediğiniz zaman zaten aslında tek bir chain'den, yani tek bir zincirden oluştuğu için çok şu an bir farklılığını göremiyorsunuz bunun. Hani direkt chain A olarak gözüküyor çünkü bu hani zincir A olarak gözüküyor ama farklı zincirleri tespit etmede mesela bunu kullanabilirsiniz. Başka mesela elementlerin sembolünü gösterebilirsiniz şuradan. Evet. Ve burada hangi elementin ne olduğunu görebiliyorsunuz böylece. Maviler azot elementleri, kırmızılar oksijen ve yeşiller de karbon atomları oluyor. Ve sarılar da kükürt atomları oluyor. Genel olarak labeling yani işaretleme bu şekilde çalışıyor. Bunu istediğiniz şekillerde kullanabilirsiniz. Ve bu arada PyMOL'e giriş için şu an burada gördüğünüz özellikleri az çok nasıl kullanabileceğinizi anlattım sizlere bu seride. Ancak bu sadece PyMOL'ün çok küçük bir kısmı. Yani PyMOL'ü daha fazla keşfetmek için çok fazla kullanabileceğiniz kod ya da çok fazla kullanabileceğiniz şey var bu PyMOL'de. Wizard'da mesela yapabilecekleriniz <clears throat> ya da pluginlerden yani ekleyebileceğiniz bir sürü şey var. Kullanabileceğiniz aynı zamanda. Ama bunun giriş için yeterli olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki ileriki derslerde PyMOL'ü de kullanarak farklı uygulamaları yapabilirsiniz. Çünkü zaten PyMOL bir araç olduğu için farklı yapısal biyoloji uygulamaları ile birlikte de kullanılacağı için biz de orada gösterebiliriz bunu farklı derslerde. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi günler dilerim hepinize.